Kanser hücrelerine ait bazı özellikler şöyledir. Ortamda büyüme faktörü bulunmasa bile bölünmeye devam ederler. Kromozom sayıları normal vücut hücrelerinden farklıdır. Hücre yüzeylerinde anormal değişimler görülür. Buna göre kanser hücreleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrulanabilir? bir. Hücre döngüsünün G bir ve M kontrol noktalarında bozulma görülmüştür. Bu olabilir çünkü büyüme faktörü bulunmasa bile e, yine hücre bölünmeye devam etmektedir. Demek ki burada G bir ve M nok- kontrol noktalarında sinyal veren bazı kimyasallar e, çalışmamaktadır. Bu söylenebilir. iki. Hücre zarındaki reseptör proteinlerin yapısı ve dağılımı değişmiştir. E, açıklamada yüzeyindeki anormal değişimler e, görülür denmektedir. Bu da söylenebilir. üç. Hücre bölünmesi olayını düzenleyen genlerde mutasyon oluşmuştur. Demek ki bu hücre bölünmesini düzenleyen genler hücreyi kontrol edemediğinden dolayı burada hücrelerde aşırı bir çoğalma eğilimine girmişlerdir. Bu da söylenebilir. Yanıtımız E seçeneğidir.